Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar P K X'de tek renk yeşil geçireceğiz. Arkadaşlar P K X'de yeşil, yani hayvanımı yeşil yapacağım. Kıyafetlerimi, evimi ve takasladığım eşyaları bile yeşil renk pet istiyorum diye arkadaşlar insanlara söyleyip takaslar yapacağız. O zaman ilk önce arkadaşlar evimizi halledelim. Evimi bunun rengini değiştirmek istemiyorum. Yeşil olarak dış görünüşünü sadece, ya da yok. Benim yeşil evim var zaten, ondan dolayı yeşil ev olarak bunu kullanacağız. Yağmur yağdı ama geri gitti arkadaşlar, gördünüz mü? Evet, saat sekizde de yağmur yağacak. Saatler arkadaşlar belli artık, yani bir saat on sekiz, on sekiz ve yirmi arasında yağmur yağıyor. O zaman sürpriz kutuları şey yaparız. Şimdi arkadaşlar kıyafetimizi yepyeşil yapacağız. Ondan dolayı hemen şankta istiyorum. Şimdi bu arada yüzüm aynı yüz olarak kalacaksa diğer taraflarımız yeşil kalacak yüz o zaman. Ee, yok. Şimdi yoldaş olarak yeşil olarak bende var mı? Yok yeşil. Ondan dolayı yoldaş takmıyorum. Yürüyüşüm benim kendi yürüyüşüm. Şimdi yeşil saç yapacağız. Saç olarak bunu yok. Renklere bakmak istiyorum. Bunun kendi rengi zaten. Şöyle tamam, yeşil renk. Ya da yok ya. Hayır. Saçı değiştiriyoruz. Hayır. Bunu yeşile boyayamam. <laughs> Nasıl bir galaksi? Şimdi ne fark eder pazartesi, cuma. Yanımda yoksun bilmiyorum. Bunu yeşile boyayacağız. Ondan dolayı bu şekilde bir yeşil buna yakışır. Ya da bu şekilde bir yeşil bu yakışır. Üstümüze de yeşil bir şey giyeceğiz. Eee... Kanamaz oldum, su gibi tenine sarılamaz oldum, sensiz bir güne oldum, bittim, özüme sözüme dönemez. Bunun takımının altı da yeşil ve ben takım giydim şu anlıkta. Hmm, şapkalarda güzel bir yeşil renk bulursam takarım. Hmm, yok. Yok ya. Takmayacağım. Kulaklıkta. Ucu yeşil arkadaşlar olur. Yeşillik var yani sonuçta. Eldiven olarak hiç takasım yok. Şimdi ayakkabı yeşil olarak. Lütfen bunun ayakkabı da yeşil olsun. Lütfen lütfen. <laughs> Arkadaşlar yeşil. Ay komple yeşil alıyorum. <laughs> Gözlük takmıyorum.
Yeşillik. Yeşil var mı? Bence bunda yeşillik var gibi. Ana da yeşil olarak bunu yaptım. Tam peri kızı oldum. Ve yeşil olarak hazırım arkadaşlar. Ve şimdi yeşil bir ev hayvanı bulmaya bakacağız. Hmm. İki kaktüs arkadaşlar aldım yanıma. Bakayım yeşil olarak arabam yok. Ondan dolayı araba kullanamayacağım. Yeşil olarak çantamda bir şey var mı? <laughs> Var. Elimde para taşıyacağım. <laughs> Ama koyalım. Ve yepyeşil olduk. Sizce nasıl olduk arkadaşlar? Yorumlara yazın lütfen. Şimdi bir mağazaya bakmak istiyorum. Oradan belki bir takım şeyler alabilirim. Bu arada arkadaşlar şey kutumuz yenilendi. Allah'a şükürler olsun ki. yüz elmas çıkıyor. Bu şekilde tarz şeyler çıkıyor. Ben arkadaşlar bu çocuğun şey saçıyla yüzü hariç her şey geldi. Şimdi bir dakika şu çocuğa bakacağım. Olmaz, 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 olmaz. İlla altı lira işte almak istemiyorum ama. O kadar kızı aldım, bir de buna artı para vererek de alamam. Aa gelmiş ama ben bunu biliyorsunuz ki şunu almıştım. Ama ben bunu alacağım siyahsını, merak etmeyin siz. Hmm. Ve bu gelmiş. Bunu da alsam mı? Bence arkadaşlar ben bunu alacağım. Arkadaşlar şu anlık da geldim. Ee, <clears throat> şöyle bakıyorum da iki yüz elmas buna vererek alamam. Çok iğrenç. İğrenç diyorum ya hani miktarına. Bu ne işe yarıyor? Uçuyor mu? Ne yapıyor bu? <sighs> Bunlar gelmiş. Ben bunu çok seviyorum. yüz yirmi beş elmas vermem. Veremem. Ve sadece hemen şöyle gidelim. Bu arada sadece yeşil yerlerde yürüyebileyim bence. Değil mi? O zaman ama partiye gideceğiz ya. Orada yerler yeşil olmayabilir. Ondan dolayı yok. Şimdi bir yerinde yeşil olan bir partiye gitmek istiyorum. Yani bir kızın bir şey yerinde yeşil olsun. Denji beşin üzerinde yeşil bir tane bir şey var ama gidemedim.
Yok. Ama bakın Plug'ın gözleri şuradan şöyle göstereyim. Plug'ın gözlerinde yeşil var. Ona da gidebilirim. <laughs> İnce detay ne kadar olsa gidebilirim. Ve gittim. Arkadaşlar. Bakalım yeşil bir ev hayvanı arayacağız. Yeşil. Verecekler mi ki? Durun arkadaşım. Şöyle uçuyorum. Peri kızıyım arkadaşlar. Kaktüsüm orada kaldı. Yürüyüşümü değiştirmem lazım. Bekleyin. Yeşil ev hayvanı diye dolaşacağız. Yeşil ev hayvanı arıyorum. İlla bir yeşil ev hayvanınız vardır. Yeşil. Dur bir dakika, durun aklım karıştı. Yeşil. Yeşil. Yeşil bir ev hayvanı arıyorum. Şu insanlara takas atalım. Herkese atacağız. Mecburuz. Kabul etmiyorlar. Hı, kabul etti. Yeşil ev hayvanı var mı? Okeydir. Ben de sana. Teknoloji kaplan olur mu? <gasps> Aldık. Birinci yeşil ev hayvanımızı aldık. Şimdi iki sattı. Yeşil ev hayvanı var mı? Uf, herkesten yeşil bir ev hayvanı istiyoruz. Hem dinozor koydu. Ben de ona yeşil koymak zorundayım değil mi? <laughs> Yeşillik bir tane, sıfır bir. Sıfır bir tane istiyorum. Bir tane. <laughs> Bir tane yeşil. Çamurcunu almak istiyorum. Çamurcum. <laughs> Hmm, ben ona ne vereceğim? Yeşil. Balçıklı huysuz kedi vereyim. Huysuz kediyi çok seviyorum ama neyse. Onaylıyorum. Arkadaşlar yeşil alan almadı. Ay vermedi işte, neyse. Yeşil. Ev hayvanı var mı? Şu insanlara da atalım. O ne lan? Yaban domuzu çıkarttı lan. Yaban domuzu yeşil mi kardeşim? Yepyeşil giyindim ve yeşil ev hayvanı istiyorum. Yeşil var, papyonu yeşil kabul ederim. Hmm, bu canavar olur mu? Beni tut ya bırak ya da bir dudak ne şeker. Bak ben o serserinim iki genç bir sak. Yeşil. Yem yeşil bir ev hayvanı istiyorum. Ya fark etmez bakın, efsane olsun, nadir olsun. Yeşil yok ama. Ay. Gergiden koydum ya az önce. Gergiden hayvandan ben nefret ederim arkadaşlar. Ay. Tamam, kabul ederim. Bu nedir ya? Arkadaşlar ornitorenk, oh, konuşan ornitorenk değerli değil yani. Ne çekiyorsun yere? Hmm, var tamam, düğmesinde var. Aldım. İçeriye atıyorum. İçeri attım. İçeri kabul etmiyor. Hmm. Güzelim yana bak ben o serserinim. Hmm. Yeşil. Hangi sağlık dostu istiyorsun? Hangi sağlık dostu istiyorsun? Yeşil. Hmm, bilmiyormuş. O zaman ben de efsaneviden yeşil ve güzel bir ev hayvanı bulacağım. Belki daha koyacağım. Hmm. Elim uyuştu lan.
Zombi aksolot ve yeşil aldım. Yeşil bir tane daha ev hayvanı aldım ve şimdi bu partiden çıkalım ve aldığım şeyleri değerlendirelim. Şimdi o zaman özel dünyaya geçip geliyoruz. Ve geldim. Ay arkadaşlar, bence takaslarım çok güzeldi. Şimdi takasladığım eşyaları sizlere göstereceğim. Bir tane evet, şunu çıkar. Konuşamadım. Bir tane balçıklı at aldık. Ve çok güzel. Bence yeşil olarak bir ev hayvanı olarak çok güzel bir ev hayvanı aldık. Çamurcunu aldım. O da bu şekilde. Ve çok güzel. Şimdi aa, havada kaldı. Bir tane de efsanevi almıştık. Onu da göstereyim. Siyah hayvanımızı aldım. Her zamanımı <gasps> Arkasından bunu mu çıkarıyor? İnanmıyorum, çok güzel. Her zamanımı geriye. Ve arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Siz yeşil renkli videomu ne kadar nasıl beğendiniz? Beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Ve çok güzel oldu bence arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.